Beni dinleyin, beni dinleyin. Size bir şey anlatacağım.
Ne oldu?
Ben bugün bir şey öğrendim.
Anne ne diyor? Bir şey öğrenmiş. Ne öğrendi?
Hadi anlat anlat. Bakma bana öyle. Maviş anlat tamam mı? Hadi.
Tamam anne.
Hadi.
Bugün biz annenle arabayla gidiyorduk. Ondan sonra annem birden durdu.
Aa!
Durdu.
Neden durdunuz? Ne olmuş anne? Anneciğim bilmiyorum anlatacaklar ya. Heyecanlanma.
Evet, evet anla, anlatsana kızım niye şey heyecan yaratırsın ya.
Neden durdunuz Laliş?
Bilmiyorum ki annem durdu.
Dedim ki
Anne neden durdun?
evet devam et devam et.
Hadi anlat anlat.
Çünkü trafik ışıklarında kırmızıda durulur dedi bana.
Aa!
Ya.
Aa! Evet! Ben de biliyorum bunu.
Ya sen her şeyi biliyorsun canım arkadaşım.
Hayır! Televizyonda izledik ya Laliş.
Ben de öyleydim.
Vardı.
Ben hatırlamıyorum.
Anne hatırlamıyor. Anneciğim olabilir bazen. Siz oyun oynuyordunuz galiba. O, o zaman mı çıktı acaba televizyonda? Evet ben duydum. Laliş gülüyordu. Aha Laliş gülüyormuş. Laliş neye gülüyordun acaba sen?
Bilmiyorum ki fıkra anlatmıştır ona.
Evet türkü anlatıyordun. <laughs> Çok komikti.
Ya çok komik fıkralar anlatıyor Hatice teyze ya.
Laliş. Aa ne konuşuyor bunlar? Ama bir şey söyleyeceğim. Bak çok güzel şeyler öğreniyorsunuz ama yapmamanız gereken şeyler de var.
Evet.
Böyle topluluk arasında kulaktan kulağa konuşulup gülünmez.
Evet.
Bize de söylemeniz gerekiyor. Anne gizli bir şeydi. Gizli bir şey hiç konuşulmaz. Aç teyze.
Annen öyle diyorsa öyledir Maviş.
Anne. Tamam şimdilik affettik ama bir daha böyle yapmayın tamam. Tamam anne.
Tamam o zaman.
Ee, sonra ne oldu Laliş? Anlat bakalım.
Sonra, sonra dedim ki anne ne zaman geçeceğiz dedim. Sonra sarı yandı. Ana biz hala geçmedik. Anne dedi ki yanına yeşil ışık yanınca geçecekmişiz. Ya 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 çok yeşil ya.
Evet. Yeşil ışık geçilir. Yeşil ışık geçilir. Hey!
Ya.
Aferin kızlara. Bak güzel bir şey öğrenmişler. Hemen de paylaşmak istediler.
Aynen öyle.
Aferin size. Öğrendik biz öğrendik. Laliş.
Evet Maviş.